Erzurum'un yöneticileriyle beraber bir Erzurum programı kapsamında ziyarette bulunuyoruz. Erzurum'da yapımı devam eden ve ülkemizin kuzeydoğusunu birbirine bağlayan en stratejik ulaşım projelerinden biri olan Erzurum, İspir, Rize Devlet Yolu ve Kırık Tüneli projesinin geldiği noktayı sizlerle paylaşmak için bir arada bulunuyoruz. Şu anda sizlerle birlikte projemizin en kritik noktası olan Kırık Tüneli şantiyesinde çalışma arkadaşlarımızdan projede gelinen son aşamaya dair bilgiler aldık ve çalışmaları yerinde değerlendiriyoruz. Erzurum, İspir, Rize Devlet Yolu ve Kırık Tüneli projesi ülkemizin kuzey-güney koridorunda bulunan Doğu Karadeniz'i Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine bağlayan en önemli akslardan birisi durumundadır. iki bin on sekiz yılında hizmete açtığımız Ovit Tüneli'nin hem devamı hem de tamamlayıcısı nitelikte olması ve ülke ekonomisi açısından fayda sağlayacak olması nedeniyle de büyük öneme haizdir. Projenin tamamlanmasıyla hem yolun fiziki ve geometrik standartlarında iyileşme sağlayacak hem de güzergahtaki trafik, can ve mal güvenliğini artırmış olacağız. Proje kapsamında yedi bin yüz metre uzunluğunda çift tüp tünel, sekiz virgül yedi kilometre bağlantı yolu, iki adet seksen sekiz metre uzunluğunda çift köprü, bir adet on dokuz metre uzunluğunda tek köprü ve üç yüz doksan metre uzunluğunda acil kaçış rampasını inşa ediyoruz. Erzurum'u İspir üzerinden Rize'ye bağlayan mevcut yolu tünel ve viyadüklerin tamamlanmasıyla birlikte kırk dokuz kilometreden on beş virgül sekiz kilometreye düşürecek güzel, yeni güzergahı otuz üç nokta iki kilometre olarak hayata geçirmiş olacağız, kısaltmış olacağız ve zamandan ciddi bir tasarruf sağlamış olacağız. Tünelin, tünelin tamamlanmasıyla iki bin üç yüz seksen metre olan Gölyurt Dağı geçişini üç yüz kırk altı metre azaltarak iki bin otuz dört metreye de indirmiş olacağız. Özellikle kış aylarında yaşanan problemleri de böylece ortadan kaldırmış olacağız. Mevcut güzergahın geçiş sürecini, süresini kırk ile altmış dakika azaltmış olacağız. Erzurum, Rize arası mevcut Toplamda iki yüz kırk sekiz kilometre. Yolu tamamen bitirdiğimizde bu uzunluk elli iki kilometre kısalarak yüz doksan altı kilometreye düşecek. Yani Erzurum'dan Karadeniz'e en kısa bağlantıyı biz bu şekilde hayata geçirmiş olacağız. Değerli çalışma arkadaşlarım, bugüne kadar tünelde kazı ve destekleme çalışmalarının yaklaşık yüzde doksanını, yani yaklaşık on üç kilometrelik bölümünü, yani toplam çift tüp on dört bin iki yüz metre dersek bunun on üç kilometrelik kesimini bitirmiş durumdayız. Yine beton nihai kaplamalarında da yüzde yetmiş sekizine tekamül eden on bir kilometrelik bölümünü de yine bitirerek tüneldeki gerekli önlemleri almış olduk. Bu proje yalnızca iki şehri birbirine bağlayan bir yol değil elbette. Aynı zamanda dağların kalbine mühendislik imzası atan bir eser niteliği de taşımaktadır. Şunu açıkça ifade etmeliyim ki, bu dağın içinde ülkemizde karşılaşılabilecek en zor ve en zayıf zemin yapılarından birisiyle karşı karşıyayız. Bu nedenle coğrafyanın emrettiği ve mühendisliğin de müsaade ettiği imkanlar doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Göçük risklerini bertaraf etmek için her bir santimi sıradan bir tünel değil, sanki yüzyıllardır ayakta duran bir tarihi eseri işler gibi olağanüstü dikkatle ve büyük bir özen ve titizlikle ilerletiyoruz. Bu tüneldeki en büyük zorluklardan biri yoğun yeraltı suyu baskısıdır, varlığıdır. Zeminde çok fazla miktarda su bulunmaktadır. Bu nedenle projede kuyular açarak suyu yeryüzüne çıkararak deşarj ediyoruz. En yoğun zamanlarda saniyede iki yüz altı litre su tahliyesi yapıyoruz. Bunu da iyi anlamamız için şöyle bir benzetme yapmak istiyorum müsaadenizle. Saniyede iki yüz altı litre su on beş metre uzunluğunda, altı metre genişliğinde ve iki metre derinliğinde bir yüzme havuzunu yalnızca on beş dakikada doldurabilecek güçlü bir su akışı demektir. Bir başka yaklaşımla yetmiş bin nüfuslu bir şehir, ilçe, yerleşimin su ihtiyacını karşılayabilecek bir sudan bahsediyoruz.
Belki hedeflediğimiz bazı noktalarda bu zorlu zeminden kaynaklı gecikmeler yaşadık. Ama mesela, mesele sadece bir hız değil elbette. Ülkemize onlarca hizmet edecek bir eseri doğru bir şekilde çalışanlarımızın da can güvenliğini tehlikeye atmayacak şekilde yürütmeye gayret ediyoruz. Ama hiç kimsenin şüphesi olmasın ki biz bu, pro- bu projeyi en güvenli, en sağlam ve en kalıcı şekilde Allah'ın izniyle tamamlayacağız. Bu daha güçlüdür elbette. Suyu yoğundur, zemini zorludur ama mühendisliğimiz de bir o kadar güçlüdür. Azmimiz milletimize olan sorumluluğumuzun hepsinden çok daha güçlüdür. Bu dev eseri en güvenli şekilde tamamlayacak, Erzurum'u Karadeniz'e bağlayan bu hattı milletimizin hizmetine sunacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Erzurum, Rize Devlet Yolu ve Kırık Tünelimizin açılışını gerçekleştirdiğimizde Erzurum ve Rize adına çok büyük ve önemli bir projeyi daha hayalden gerçeğe dönüştürmüş olacağız. Erzurum, Avrupa ve Orta Asya'ya açılan Kafkasya koridoru üzerindeki konumu ile stratejik öneme sahip ticaret, transit ticaret yolu üzerinde önemli bir sanayi ve ticaret merkezimizdir. İnşallah daha da gelişecektir. Bu nedenle Erzurum ulaşım ağını güçlendirecek her projenin öneminin farkındayız ve tüm projelerimizi bütün ekibimizle beraber yakından takip ediyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak son yirmi üç yılda Erzurum'un ulaşım ve iletişim altyapısına tam olarak yüz yirmi altı milyar liralık yatırım yaptık. iki bin ikide bölünmüş yol uzunluğumuz kırk dokuz kilometreydi. Bugün altı yüz yirmi dört kilometreye çıkardık. Yine kırk kilometre olan bütümlü sıcak karışım kaplama, yani asfalt uzunluğumuzu, sıcak asfalt uzunluğumuzu altı yüz yirmi dokuz kilometreye çıkardık. Erzurum ve Rize'nin yıllarca sabırsızlıkla beklediği Ovit Dağı tünelini on dört bin üç yüz metredir. Yine onu bitirerek hayata geçirdik. Pirinkayalar Tüneli'ni de açarak dar ve keskin yirmi iki virajın yer aldığı, ağır kış şartlarında trafik akışının kesintiye uğradığı Pirinkayalar geçişini artık konfor, güven ve güvenli bir ulaşımla kat ederek sürücülerimize güvenli, keyifli bir ulaşım imkanı sağlamış olduk. Yine Horasan Karakurt yolu, Aksu Kapı Köprülü Kavşağı, Çobandede Hınıs Varto, Erzurum Çat Karlıova, Erzurum Tekman yolları gibi önemli projeleri de tamamladık. Kop Dağı Tüneli geçişini de kapsayan Trabzon Aşkale yolu, Çirişli Tüneli ve bağlantı yolları, Erzurum Kuzey Çevre Yolu, üst yapı onarımı, öncesinde zaten kendisini bitirmiştik. Yine Dallıkavak Tüneli, Pasinler Şehir Geçişi'nin sıcak asfalt yapılması gibi on iki tane karayolu projemizde de yapım çalışmalarımıza devam ediyoruz. Erzurum'un tüm demiryolu ağını da yeniledik, yenilemeye devam ediyoruz. iki bin on sekiz yılında Erzurum Palandöken Lojistik Merkezi'ni açarak Erzurum sanayi ve ticaret faaliyetlerinin gelişimine güç katmaya gayret ediyoruz. Yine Erzurum'u hızlı tren ile tanıştıracak üç yüz yetmiş dokuz kilometre uzunluğundaki Erzincan, Erzurum, Kars sınır kapısı hızlı tren hattı etüt proje çalışmalarımızı bitirme safhasına getirdik. Proje çalışmalarımızı inşallah iki bin yirmi altı yılı içerisinde bitirerek tamamlamış olacağız. iki bin beş yılında Erzurum'a yaklaşık iki milyon yolcu kapasiteli modern bir havalimanını da inşa etmiştik. iki bin iki yılında, bakın iki bin iki yılında sadece yüz beş bin olan yolcu sayısı geçen sene bir milyon yüz seksen bin olarak gerçekleşti. İnşallah bu sene onun da üzerine çıkacağız. Erzurumlu vatandaşlarımızın özellikle kış şartlarında havalimanına inemeyen uçuşlar nedeniyle yıllarca yaşadıkları mağduriyeti de ortadan kaldırmış olduk. En yoğun sisli havalarda dahi uçakların iniş yapabileceklerini, yapabilmelerini sağlayacak özel aydınlatma sistemi K E T üç sistemini de Erzurum'da tesis ettik. Böylece artık Erzurum'a kolay kolay inemeyen uçak olmayacak. Kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, ben bu örnekleri elbette artırabilirim. Kimsenin şüphesi olmasın ki Erzurum'a hizmet aşkımız asla bitmeyecek ve Erzurum'u geleceğe taşıyacak projeleri, yatırımlarımızı hız kesmeden birbiri ardına hayata geçirmeye devam edeceğiz. Burada gerek valimiz, gerek milletvekillerimiz, il başkanımız ve bütün yöneticilerimizle beraber hep birlikte Erzurum'un projelerini takip etmeye devam edeceğiz. Bu düşüncelerle Erzurum'da yap-, yaptığımız bütün projelerin hayata geçmesinde yine Kırık, Kırık Tüneli'nin çalışmalarını yürüten müteahhit firmadan projeci ve müşavir firmalarımıza ve Karayolları Genel Müdürlüğü çalışanlarımıza huzurlarınızda ben teşekkür ediyorum. Allah Teala kazasız belasız çalışmayı ve bir an önce bitirerek bunu Erzurumlu kardeşlerimizin, bölge insanımızın ve bütün Türkiye'nin hizmetini açmayı Allah Teala bizlere nasip etsin. Kalın sağlıcakla.